Merhaba, ben Psikolog Saadet Bilgin. Saadetli Empati, yani kısaca Sempati kanalına hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz, o yüzden biraz heyecanlıyım ve çok mutluyum. Bu kanalda sizlerle hayatın içinden konuları konuşacağız. Bazen güleceğiz, bazen düşüneceğiz ama her zaman kendimizi biraz daha iyi anlayacağız. Şimdi kahveler hazırsa bugün çok önemli bir yerden başlıyoruz. Sağlıklı evlilik nedir? İlişkimizi nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Gelin birlikte keşfedelim.
Sempati, saadetle, sempati, saadetle empati.
Öncelikle unutmamanız gereken en önemli şey, her evlilik kendine özgü ve özeldir. İlişkinizi başka evliliklerle kıyaslamayın ve ilişkinizin olumlu yönlerine her zaman sahip çıkın. Özellikle son zamanlarda sosyal medyada gördüğünüz o mükemmel pozlar. Onlar sadece bir anlık kare. Oysa gerçek hayat filtre kullanılmayan bir film. Siz daima kendi hikayenize odaklanın ve tadını çıkartın. Çünkü en güzel sahneler kusursuz değil, gerçek olanlardır. Sağlıklı bir ailenin temelinde sağlıklı bir çift ilişkisi yattığını bilelim. Sağlıklı ilişki ne demek? Sağlıklı bir evlilikte karı koca birbirine sadıktır. Hem sevgi hem saygı duyarlar. Hatalarıyla, eksikleriyle birbirini kabul ederler. Düzenli ve sağlıklı bir cinsel hayat geçirirler. Birlikte vakit geçirmekten keyif alırlar. Bazen sadece bir kahve içmek, birlikte yürüyüş yapmak bile evliliği besliyor. Çünkü paylaştığınız zaman bağımız güçleniyor. Şunu da eklemeliyim, bazen çiftler farkında olmadan evliliği bir yarış, bir tamamlanması gereken proje gibi düşünüyorlar. Oysa evlilik sürekli gelişen, esneyen, değişen, canlı bir organizmadır. Tıpkı bir ağaç gibi. Kökleri sağlam olmalı ama dalları rüzgara karşı esneyebilmelidir. Evlilik her iki tarafında kendisi kalabildiği ve kendini güvende hissedebildiği bir sığınak olmalıdır. İyi bir evlilik iki ayrı benle güçlü bir biz inşa etmektir. Sağlıklı bir evlilik beklentileri gerçekçi tutmakla da çok ilgili. Benim eşim her şeyi bilsin, beni hiç üzmesin, beni hep mutlu etsin diye bir dünya yok. Ama birbirini desteklemek, yanında olduğunu hissettirmek, bu çok güzel ve çok mümkün. Tabii ki hayat sadece romantik anlardan da ibaret değil. Tartışmalar da oluyor, bazen fikir ayrılıkları da. Ama işte sağlıklı çiftler bu çatışmaları çözmeyi öğreniyor. Birbirini kırmadan, incitmeden konuşabiliyor.
Birbirine duygu ve düşüncelerini net bir şekilde, korkmadan, kaygı duymadan ifade edebiliyor. Peki sizin evliliğinizde bu özelliklerden hangileri var? Hepsi mi, bir kısmı mı, yoksa çok azı mı? Çok azı bile olsa bunlar sizin avantajlı yönleriniz. Bunları başarmış olmanız diğerlerini de gerçekleştirebileceğinizi gösteriyor. Evliliği aşkın bitmesi değil, çiftlerin birbiriyle arkadaş olmayı öğrenememesi öldürüyor aslında. Her ilişkinin kendine özel dinamikleri ve sistemi vardır. Bazı kırılma noktaları ilişkinin akışını değiştirir. Yolunda gitmeyen, sizi huzursuz eden durumlar sizi karamsarlığa sürükleyebilir. Ama sistemi tekrar olumlu hale getirmek de çiftlerin elinde. Evlilik bir takım oyunudur. En başarılı, en mutlu ailelerde bile çatışmalar yaşanır. Mutlu çiftlerin sırrı, yaşanan tartışma ve çatışmaları çözebilecek beceriye sahip olmaları. Çiftin ilişkisine zarar veren çatışmanın varlığı değil, çatışma sırasında asıl problemden uzaklaşmak, karşındakini incitici tavırlar sergilemek, intikam, hırs, saldırı gibi negatif tavırlar. İşte bunlar ilişkiye zarar verir. İletişim bir ilişkide olmazsa olmaz en önemli şey aslında. İletişim karşındakini dinlemekle başlıyor. Ama o öyle konuşurken aklınızda ona cevap hazırlayarak dinlediğiniz bir dinlemeden bahsetmiyorum. Hani eskiler der ya, can kulağıyla dinlemek, işte o. Onu gerçekten anlamaya çalışmak. Problemleri çözmek niyetiyle birbirinin penceresinden bakabilmek. Yaşadıklarını daha iyi anlamak için ne hissettiğini, ne tür duygular içinde olduğunu hissetmek. İletişim demişken bazı eşler birbiriyle konuşmayı bırakıp eylemleriyle pasif agresif mesajlar göndermeye başlıyor. Mesela bulaşık makinesini doldurmamak bir mesaj. Küskün bir surat bir mesaj. Kanepede uyumak bir mesaj. Bunun adı iletişim değil. İlişkide trip atmak ya da küsmek bir taktik değildir. Çünkü hepimiz denemişizdir ve biliyoruz ki çok da faydası olmuyor. Çatışmada o meşhur sen ben çekişmesinden, yani o bitmek bilmeyen haklı kim yarışından vazgeçerek biz olmayı başarmak. İşte burası ilişkinin en can alıcı noktası. O anlarda hepimiz karşımızdakini alt etmeye odaklanmış savaşçılara dönüyoruz. Deneyimlerime dayanarak size söyleyebilirim ki bu haklı çıkma yarışının sonunda ne kupa var ne madalya. Sadece kırık kalpler kalıyor geriye.
Bu ego savaşı o kadar tehlikelidir ki asıl problemi bir kenara bırakır, birbirimize karşı hendek kazmaya başlarız. Sadece haklı çıkmak uğruna bazen o kadar gereksiz detaylara takılırız ki tartışmanın neden başladığını bile unuturuz. Artık o çekişmeye bir son verip aynı takımın oyuncuları olduğumuzu hatırlama vakti geldi. Unutmayın, ilişkiniz tek kişilik bir gösteri değil. Amacımız kimin daha çok hata yaptığını ispatlamak değil, ortak bir çıkara ulaşmak. Yani tartışma bittiğinde kimin kazandığına değil, biz bu sorunun nasıl çözdük sorusuna odaklanmak. O masadan kalkarken iki taraf da kendini anlaşılmış ve güvende hissetmeli. İşte çözüm tam olarak burada. Birlikte kazanmayı öğrenmekle başlıyor. Evlilik bir takım oyunudur demiştik, doğru. Ama evliliğinizde mutsuz hissediyorsanız kendi kendine düzelmesini beklemek veya karşı tarafın düzeltmesini beklemek yerine sizin adım atmanız yeni bir başlangıç olabilir. Eşlerden sadece birisinin bile evlilik ilişkisini geliştirmek için uyguladığı olumlu davranışlarla örnek olması diğer eş üzerinde mutlaka bir etki oluşturacaktır. Unutmayın, bir mum diğer mumu yakmakla ışığından bir şey kaybetmez. Küçücük adımlar bile size istediğinizi sağlayabilir. Peki, ilişkimizi düzeltmek için ne yapabiliriz? Eşinizle birlikte yapmaktan keyif alabileceğiniz ortak ilgi alanları geliştirin. Birlikte vakit geçirmeye özen gösterin. En önemlisi birbirinizi affetmeyi öğrenin. Eşler duygularının zeminine birbirlerine duydukları bağlılığı yerleştirirlerse bu, ilişkilerini güçlü tutar ve birbirlerini affetmelerini kolaylaştırır. Şimdi sizden denemenizi istediğim bir şey var. Hazır olduğumuzda gözlerinizi kapatın ve ilişkinizi düzeltmek için olumsuz düşünce ve anılarınızı artık hayatınızda istemediğinizi, yeni bir başlangıca hazır olduğunuzu önce kendinize tekrar ve tekrar söyleyin. Evliliğimizde suçlu kim aramıyoruz. O böyle yapmıştı, şöyle söylemişti veya şöyle yapmamıştı. Bırakın bu geçmişin yüklerini, kafanızdan atın, kurtulun bu karamsar anılardan. O kırgınlıkları taşımak zorunda değilsiniz. Zihninizi boşaltın ve sadece odaklanın. Eşinizle çok mutlusunuz. Derin bir nefes alın ve hayal edin. Nasıl bir ilişkiniz var? Bu mutlu ilişkinin atmosferini hissedin. İlişkinizi nasıl onarırsınız? Nasıl bir çift olarak hayatı daha mutlu yaşarsınız? Bu mutluluğu, bu uyumu zihninizde canlandırın. Huzuru, güveni tüm detaylarıyla deneyimleyin.
Siz artık mutlu bir çiftsiniz. Bu hedefi netleştirdiğinizde beyniniz çözüm yollarını aramaya başlayacak. Artık ne istediğimizi çok iyi biliyoruz. Öyle değil mi? Biliyor musunuz, çoğu zaman eşimizin bizi anlamasını, ne hissettiğimizi veya neye ihtiyaç duyduğumuzu biz söylemeden fark etmesini bekliyoruz. Ama gerçek şu ki kimse kimsenin zihnini okuyamaz. Birbirimizi anlayabilmenin en iyi yolu içimizdekileri paylaşmaktan geçiyor. O yüzden açık ve anlaşılır bir şekilde eşimizle iletişim kurmalıyız. Uygun bir zamanda eşinizle birlikte oturabileceğiniz rahat bir koltuğa geçin. Eşinizin elini tutun ve ona sarılın. Yumuşak ve sakin bir ses tonuyla ilişkinizde neye ihtiyacınız olduğunu, neden buna ihtiyaç duyduğunuzu ve eşinizden bunun için ne yapmasını istediğinizi ona söyleyin. Eşinizin de size kendi ihtiyaçlarını belirtmesini isteyin. Şimdi takım olma zamanı. Birbirinizin ihtiyaçları konusunda neler yapabileceğinize odaklanın ve problemlerin çözümü için birlikte adım atın. Kendinize hayali bir sevgi heybesi alın. Şöyle atın sırtınıza, heybeye her gün küçük küçük güzel şeyler biriktirin. Sevgi dolu bir öpücük, atın heybeye. İçten bir gülümseme, atın heybeye. Baş başa bir film izlemek, atın heybeye. Sıcak, dostça bir sohbet, atın heybeye. Küçük küçük doldurun her gün sevgi heybenizi. Zamanla ne kadar çok şey biriktirmişsiniz, siz bile şaşıracaksınız. Bugün küçük adımların bile ilişkimizi nasıl değiştirebileceğini birlikte keşfettik. Umarım bu yolculuktan keyif almışsınızdır. Unutmayın, yeniden başlamak için, daha güçlü bir biz olmak için asla geç değil. İlişkinizin hikayesini baştan yazma kalemi sizin elinizde. Yeter ki isteyin. O gücün zaten içinizde olduğunu biliyorum. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle, sevgiyle kalın, mutlu kalın, kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.